Destekleyin abi arkadan.
İyi akşamlar Mehmet abi. Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederim. Sana iyi akşamlar.
Burhan abi çekil abi. Mehmet Ali Bey, iyi akşamlar, nasılsınız?
Teşekkür ederiz.
Tuğba Hanım'la tekrar bir araya geldiniz efendim bugün.
Her şey çocuklar için. Çocuklarımızın okulla ilgili sorunlarını tekrar gözden geçirdik. Masaya yatırdık. Oğlan da tabii ki en zor çağında. Onun için anne babaların ve velilerin özen göstermesi gerekiyor, dikkat etmesi gerekiyor. Hayat şartları zor, ortamlar çok zor, tehlikeli. Bunlardan sakınmak için çocuğumuzu bir araya geldik. Ona nasihatlerde bulunduk. O yüzden iyi, yararlı bir toplantı oldu.
Peki Ali Sadi'nin var mıdır bir yurt dışı isteği okumak için?
Yok. Yurt dışını hayatta istemiyor ki kendisi Amerikan vatandaşı aynı zamanda ama yurt dışında birçok avantajları olmasına rağmen yurt dışında okumayı istemiyor.
Hı hı.
Türkiye'de inşallah uygun bir üniversite bulacak kendisine. Onun için de iyice çalışması gerekiyor. Dört elle derslerine sarılması gerekiyor. Ondan başka bir beklentimiz yok. Sadece okulda derslerinin iyi olması, başımız öne eğilmesi, iyi, herkese mutluluk verecek, sevinç verecek bir evlat olması, millete, ülkemize yararlı bir vatandaş olsun. Başka bir dileğimiz yok.
Peki siz neler yapıyorsunuz?
Meslek dalı üstüne ilerliyor acaba? Sizden bu konuda nasıl fikirler alıyor?
Şu anda bir söylemiyor onu, söylemiyor hangi meslek olacağını söylemiyor. Annesine de herhalde söylemedi. Ama elbet karar verecek, daha 16 yaşında.
Arkayı gör, arkayı gör. Tuğba Hanım siz de alsaydık buyurun.
İyi akşamlar. Çok teşekkürler. İyi akşamlar.
Peki, teşekkürler. Siz neler yapıyorsunuz efendim?
Hadi hoşça teşekkürler. Evet.
Var mıdır program çalışmaları?
Evet, imzalamıştık bir türlü ama
Evet, bir dönem konuşulmuştu Çarkıfelek başlıyor tekrardan.
daha format hakkını daha pek alamadık. Onunla ilgili sorun var.
Formatta mı sorun yaşanıyor şu anda?
Evet.
Tuğba Hanım iyi akşamlar, nasılsınız efendim? Çok çok konuşsaydık.
Anlamadım lan. Niye? Konuşmuyor. Konuşmuyor değil.
Yok.
Çocuk nerede?
Öndeki araba gitti.
Bindi mi ona?
Aha.
Çıkalım efendim.
Beni hangi ara bindi lan? Ben görmedim.
Biliyor. Kanka bilmedi ya.
Bindi bindi.
Bilmedi oğlum çocuk ya.
Bindi bindi. Alper bindi.